Merhaba arkadaşlar, 20 Aralık Salı gece yine Amerika Philadelphia yarışları var. Orada 11 koşu olsa da TJK 3. koşudan itibaren 9 koşuyu aldı. Birinci koşu ile birinci altılı ganyan başlıyor. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci ayak dişilerin koşacağı 1200 metre mesafeli şartlı bir yarış. 7 kısrak yarışa kayıtlı. Önceliğim 6 numaralı The Biggest One olacak. Sonra 1 numaralı Classy Saydi ki Parex'te 9 kez koştu. 2 birincilik, 5 ikincilik, 2 de plasesi var. Bu mesafede de 15 kez koşup 2 birinciliği, 5 plasesi, 3'te 5 ikinciliği, 3'te plasesi var. Zaten AGF tablosunda da oldukça önde. Son olarak da burada sürprizler önereceğim kısrakta 5 numaralı Gavici olacak. Sıralamam 6, 1 ve 5 oldu birinci koşu için. İkinci koşu 1670 metrede koşulacak. 7 at birincilik mücadelesi verecek. Şablonuma bugün bir tane <clears throat> tek yazdım. O da buradaki Rubin Silvia idaresindeki 2 numaralı Summary Judgment olacak. Son ikinciliğinden sonra bugün için bu grupta kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum 2 numara için. Üçüncü koşu ile yedili plase başlıyor. Maiden satış koşusu 1200 metre mesafeli yarışta 10 tay birincilik mücadelesi verecek. Baktığımızda koşan taylara burada rakiplerine göre daha yüksek ikramiyeli yarışlar koşan 2, 4 ve 6 numaralı taylar. Benim sizlere önereceğim 6 tay var. Önceliğim 10 numaralı Culpa Blanco ilk yarışında 6. oldu ama yakın ara 6. oldu. Bugün için favorim 10 numara. Sonra 9 numaralı Love the Hustle, 1 numaralı Loping for Candy, 2 numaralı Book and Cancel, 6 numaralı She's Elino ve 8 numaralı True Phenomenon ilk kez koşacak ama yazmanızı öneririm. Sıralamam 19, 1, 2, 6 ve 8 oldu 3. koşu için. Dördüncü koşu ile de ikinci altılı ganyan başlıyor. Satış koşusu 1300 metre mesafeli yarışta 7 at yarışa kayıtlı. 4'ünü eşit şanslı olarak görüyorum. Bunların ilki Andy Hernandez idaresindeki 5 numaralı South Runner. Sonra 6 numaralı Filak, 7 numaralı Where is the Passion ve son olarak da 2 numaralı Rockin' Freebie son iki yarışını uzak ara geçilmiş olsa da daha önceki yarışları oldukça tatminkar. Bu grupta sürprizi yapabilir 2 numara. Sıralamam 5, 6, 7 ve 2 dördüncü koşu için. Beşinci koşu 1200 metre mesafeli dişilere ait bir koşu. Opsiyonel satış koşusu ve burada oldukça vaktimi aldı. Hangilerinin şanslı olduğunu bulmak için epeyce inceledim ama yine de zor karar verdim. Özellikle birinci altılı ganyan için tekim olduğundan dolayı buraya 5 <clears throat> safkan yazdım ama ikinci altılı ganyanda ikisini sadece yazacağım. Öncelikle tuttuğum safkan 1 numaralı Be Like Bad, sonra 8 numaralı Snappy Right. Bu iki safkanı rakiplerine göre bir boy önde tutuyorum. İkinci altılı ganyana şablonuma yazdığım bu ikisi ama birinci altılı ganyanda yerim olduğunu düşünüyorum. Onun için 1-8'den sonra 2 numaralı Anna Volentin, 3 numaralı Happy Birthday Corey ve 5 numaralı Fashion Nut'ta yine sizlere önereceğim safkanlar olacak. 1-8 önde, sonra 2, 3 ve 5 diyorum arkadaşlar. 6. koşu 1. altılı ganyanın da son ayağı 1200 metre mesafeli maiden bir yarış. Değerlendirmeme geçmeden önce hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve beğeni yapmayı ihmal etmeyin diyorum. 6. koşuda 3 safkan yazdım değerlendirmeme. Bunların ilki Sylvester Gonzalez idaresindeki 8 numaralı Sweet Fury, rakiplerinden yarım boy bir boy önde tuttuğumu da söyleyebilirim. Yanına yazdığım rakipler 1 numara My Silver Lady, ilk kez koşacak olmasına rağmen yazmanızı önereceğim tayların biri. Son olarak da 4 numaralı Carrots and Cake, o da bir kere koşup dördüncülükte kaldı. 2 ayda geri alındı. Jose Gomez'le son sıradan önereceğim safkan. Sıralamam 8, 1 ve 4. 7. koşu 1670 metre mesafeli yarışta 1 ve 2 numaralı safkanlar ekürü olarak yarışa katılıyor. Önceliğim ekürülerden 1 numaralı CT Martin Gör olacak. 137 gündür koşmuyor olsa da koştuğu koşullara baktığımızda oldukça iyi bir performans sergiledi. İyi de bir orijine sahip, 1 numara önceliğim. Sonra 7 numaralı Sweet Talked ikinci olarak önereceğim safkan.
Bu pistte ilk kez koşacak ve buradaki maliyetleri en yüksek safkanlardan biri, 230 bin dolarlık bir safkan. 7 numara ikinci tercihime yazdım. Son olarak da 4 numaralı Closet Shopper yine şans verdiğim safkan. 1, 7 ve 4'ü eşit şanslı olarak görüyorum. Baktığımızda 3 numaralı safkan favori, %45 AGF oranı var şu anda Frank Pennington idaresindeki, ama yarışlarına baktığımda özellikle uzun mesafeli yarışlar pek de tatminkar gelmedi bana. Onun için şablonuma yazmadım. 1, 7 ve 4 diyorum 7. koşu için. 8. koşu 1600 metre mesafeli bir yarış. 4 numara ile 6 numara ekürü olarak yarışa katılıyor ve bana oldukça yine zor gelen yarışlardan biri. AGF tablosunda aslında %64 orana ulaştı 2 numara. Evet, Laurel Park'ta çok iyi koşular koştu ama Laurel Park'ta buradaki rakiplerinin yanında yine aynı performansı gösterebileceğinden şüpheliyim. Dolayısıyla sürpriz bir sonuç çıkabilir. Buradaki favorim benim 7 numaralı Chelsea Val oldu. Sonra rakip olarak 4 numaralı ekürülerden 4 numaralı Burano. Handikap olarak rakiplerinden düşük handikap olsa da Safkan'ın 2 birinciliği var. İkisi de bu pist ve mesafede kazandı 4 numara. Dolayısıyla bugün içinde muhakkak yazalım derim. Hem üstünde de iyi bir jokey, iyi de bir antrenöre sahip. Ekürü avantajı da var. 4'ü yazalım derim. Ben ikinci tercihime yazdım. Sonra 2 numaralı Sophie's Secret ve son olarak 5 numaralı Argentina Gör. Sırasıyla şans verdiğim atlar oldu. 7, 4, 2 ve 5. Philadelphia'da son yarış 00.25'te başlıyor. 1670 metre mesafeli bir yarış. Burada 15 at yarışa kayıtlı olsa da 12'si koşabilecek. 13, 14 ve 15 numaralı atlar yedekte. Bugün için şablonumda biraz kabarık, biraz da fazladan da söylediğim oluyor. Çıkacağını düşünerekten ki her günde aşağı yukarı programdan çıkan atlar oluyor, özellikle Amerika yarışları için söylüyorum. Burada 4 at yazdım değerlendirmeme. Bunların ilki 7 numaralı Still Having Fun. Sonra koşarsa 13 numaralı Private Network, dediğim gibi yedekte.
Ve baktığımızda bu mesafede 6 kez koşup 3'ünü kazanmış bir safkan ki son yarışında da 9 boy gibi uzak farkla kazandı. Bernardini temsilcisi 13 numarayı muhakkak yazalım derim koşarsa. 3 numaralı French Toast ve son olarak da 4 numaralı My Train sırasıyla şans verdiğim safkanlar. Aslında 2 numara buradaki birçok rakibini geçti son yarışını kazanırken ki bir öncekini de kazandı ama üst üste 3 birincilik yapar mı biraz tereddütlerim var. Yazmadım şablonuma bir sürpriz sonuç, yani en azından favori gelmeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla sıralamamda 7, 13, 3 ve 4 oldu son koşuda arkadaşlar deyip bitirmiş oluyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.